Ve Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne gidiyorum. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi sağlık alanında yaptığı atılımları tüm hızıyla devam ettiriyor. SGK ile aynı şemsiye altına giren Yakın Doğu Üniversitesi şimdi de çok önemli organ nakli gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Bir ilk olacak ülkemizde.
Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi sağlık alanında gerçekleştirdiği atılımlara bir yenisini daha ekledi. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Savaşan, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nin karaciğer, böbrek, kemik iliği, kök hücre nakilleriyle yapay kalp işlemleri yapabilmek için hazır olduğunu açıkladı. Savaşan, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nin karaciğer, böbrek, kemik iliği, kök hücre nakilleriyle yapay kalp işlemleri yapabilmek için hazırlıklarını tamamladığını belirterek organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetme tehlikesi yaşayan gerek çocuk gerekse de erişkin hastaların hayatlarını kurtarmaya yönelik olarak organ ve ilik nakli yapabilmek için hemşire, teknisyen ve diğer gerekli sağlık personelinin eğitimlerinin tamamlandığını anlattı. Savaşan, hastanede organ ve ilik nakliyle yapay kalp işlemi yapabilen konusunda uzman hekimlerin bulunduğunu, ayrıca bu uzman hekimlerle çalışacak hemşirelerin yanı sıra diğer sağlık çalışanlarının da söz konusu nakiller ve işlemler için yurt dışında eğitimlerini tamamladıklarını söyledi. Organ bağışı konusunda yapılacak yasal düzenlemelerin ardından nakillerin yapılmasının kolaylaşacağını vurgulayan Savaşan, Yakın Üniversitesi Hastanesi'nin ülkede organ bağışı konusunda toplum bilincinin oluşturulması için çalışmaları başlayacağını da sözlerine ekledi.
Efendim şimdi sırada kısa bir dünya turu var. Önce anavatan Türkiye'ye gidiyoruz. Türkiye Başbakanı